Enes lobiye gelin artık kardeş, sana zahmet. Seni bekledik de.
Kardeş CSL Zandır'ı girmeyeyim lan.
Keyfini bekledik lan. Götünüzü yırttınız. CS CS attık. Ne oldu şimdi? Ne oldu?
Bak ne oldu şimdi?
Attım şimdi, ne oldu? Ne oldu Enes? Bir şey oldu mu? Yok.
İyi bir şey olmadı.
He. Hemen biz birinci haftanın görevini muhafızı talayla ikinci haftanın ikini de yapacağız şimdi. Bir şey oldu mu? Yok. Apollo oynarken 10 tabanca ne? 10 tabancanın tamamını kullan, 10 tane tabanca kullanacağız Enes. İşte görev bu. Tabanca deyince akla kim gelir?
Ha?
Bugün yanımızda Hüseyin'in oğlu, Taştepe'nin reisi, reisi cumhuru, Malatya'nın sefiri, travestilerin hükümdarı.
Travesti mı?
Oğlum ben son sene CS çektiğimizde travesti muhabbeti vardı, hatırlamıyor musun? Sen tişörte travesti demiş. Kaç ay geçti lan üzerinden Enes? Valorant bile çıkmamıştı o zaman, değil mi? Harbi lan.
Çıkmıştı sanki lan.
Oğlum yaşlanmışız lan Enes.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Kanki çıkmış mıydı o zaman Valorant'la? Yoksa CS zamanlarımız mı? Çıkmıştı lan çıkmıştı.
Bence çıkmamıştı. Çıksa çünkü yok, eski operasyondaydık.
Mini operasyon çekmedi miydik kanki? Yine operasyondaydık.
Çünkü çıksa ben <laughs> Valorant oynuyor olurdum hani.
Yarrak valla. Valla biz oynuyorduk, sen amına kaç hafta Valo oynamadın.
CS oynadı.
CS oynuyordun amına.
Arkadaşlar Valorant ilk çıktı, tamam mı? Bunlar böyle oynuyorlar işte. Valorant 4'ü Valorant girmiş, ben tek başıma CS'ci kalmışım diyeyim, bunlar diyeyim beni sattı diyeyim, ben diyeyim CS'yi satmam diyeyim. Sonra bir gün dediler ki gel oyna dediler. Sabah 5'te uyudum. Tamam, bonus kodumuz %40 oldu kardeşim. Bu konu hakkında neler düşünüyorsun?
Kardeşim hayırlı olsun. Güzel. Çark kodu da gelmiş, modu da geldi. Force Drop herhalde.
Onun üzerine bir yıllar geçti gibi oldu ama sanki sen bir geç kaldın.
He, güzel güzel şeyler gelmiş. %40 olmuş. %40 SDA kodunu kullanmayı unutmayın arkadaşlar.
O zaman şöyle yeni intromuzu izleyelim. Oyuna geçelim. Yeni intro, evet, yanlış duymadınız. Selamun aleyküm. Kanalımızın sponsoru Force Drop Baba'ya bir göz atalım.
Babayım.
Sitenin ne kadar efsane olduğunu videolardan izleyip görüyorsunuz. Ama kardeşim bu site bir başka ya. Allah. Bu arada Semih Baba da bu siteyi kullanıyor, haberiniz olsun yani.
Kırkız 40 yapar. 40.
Yok mu? Şşş. Sitede bizim de kasamız var he. Ama tabii en önemlisi Force Drop'ta 40 SDA kodunu kullanırsanız ne olur?
40 yapar.
Ve %40 bonusunuz hayırlı olsun. E o zaman hepinize iyi katlamalar. Enes NASA'ya gidik ha kardeş. Apollo görüyor.
La Apollo nedir?
Oo Enes. Enes bunu götünden çıkarıp buraya koymuş. Kanka sana bugün bir şey mi? İçimde öyle bir CSGO oynama isteği var ki. Yemin ederim. Ben size bu video söylüyorum. Geçen video bot spor, bot zorlu e-spordu. Bu sefer SDA zorlu e-spor kardeşim, yaz bunu. TK, sadece TK, tamam. Hiç yani acımak yok yani. Enes. <laughs> Şimdi sana çok komik bir espri yapayım. Kesinlikle gülmen lazım. Bir bakalım bunu kim götünden çıkar. Bak, bir tane burada. Enes vuramıyorum.
Enes aklıma ne geldi biliyor musun?
One La kim bana sıkıyor?
Baban anlatıyor şey diyor.
Canıma bak.
Bizim bir arkadaş 20 milyarlık top silahı var, ben de 2 milyarlık. O hiç vuramadı, ben 10 tane vurup döndüm.
Üf. Baban gangsta ha Enes.
Enes diyor ki şey diyor, Enes diyor daha bilmedi. İyiydi gel dedi atak diye amına. <laughs>
<laughs> El veriyorum ama. Enes öldüm. Enes. Mal arkandayım mal. Enes şunu vur.
Ya burada baba varken <laughs> Bana çalmıyorum kanka.
ama vallahi iyi çalışsın.
Hala senin babanla Enes'in babası kapısı kim alır?
Buradakine gel gel buradakine.
Ne?
<laughs>
<laughs> Ben anladım ulan. Sen var ya çok komik bir çocuksun ha, yemin ederim. Enes boss Enes. Bak sakin, böyle durumlarda hep sakin olacaksın arkadaşlar. Bak bana vuramıyor bile, bak gördünüz mü? Bak moruk, bu kadar kolay olmasın ya. Farklı tabancalar yok. Daha ne tabanca kaldı? Çift palet. Oo Marazeli ver. Ver müziği ver, ver.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin
Enes bak taktik ne bileyim mi? Bak bunu buraya attın ya bak. Önce canı azalacak.
Öldü.
Bak canı azalacak. Bak şimdi izle.
Sorumsuz yer kovan saatler geçmiyor.
SDA zorlu espor kardeşim, yaz bunu. Sen nasıl hemen ölebilin ya?
Peki mermim bitti.
Bu arada Enes saçını 3'e vurmuş, yarın askere gidiyor.
La yol alamına.
Kardeşim videodayız ya. O abi saygısızlık bu ya. Bu ne? Çağır Özkan da gelsin, çağır Özkan da gelsin, çağır çağır.
Özkan gel.
O da gelsin. Bütün ekibi toplayın. Zaten o zamandır CSGO'da bir türlü toplanamıyordu. Enes, Enes vur Enes, vur canıma. Bilgisayara format attım, tamam CS akıyor böyle bildiğin ya. Yemin ederim sana.
O zaman CS başlıyoruz mu geri?
Arkadaşlar yoksa geri CSGO mu dönüyoruz yoksa? Bana CS 128 tik bilmem işte Türk sunucusu bilmem hileleri çözüm vermedi bulmadığı sürece çüküm yes.
Kanka hile hile. Hileden.
Dur dur. Bak şunu. Kardeşim sen bir çekil bakayım. Enes öleceğim. Enes hilem de senin var mı? Can bana versene Enes, Enes. Bana versene.
İyi benim canım niye sana veririm oğlum?
Bana ver bana oğlum, benim 8 lan. Vallahi ben de vurmuşum sana ha, amına koyayım. Ya Enes sana şunu almam bak, vurma ne olur vurma.
Şerefsiz.
Ne olur vurma.
Sen hak etmişsin bu win'i. Ben satacağım, maçı satacağım. Beyler efendim.
Satacağım. <laughs> Bak one tap. Oğlum baba. <laughs> Evet beyler peynir.
Ha.
Enes 4 killimiz kaldı. Bak sen hep aynı tabancayla vuruyorsun değil mi? Ha? Senin ağzına.
Benden önce ölecekler görseler.
Enes bak tamam bekle bekle.
Ya bak.
Glock'tan başlıyoruz, sırayla gidiyoruz tamam mı? Glock, çift palette, P250, Tek 9, Deagle. Böyle gidiyoruz. Ölme artık, belanı sikeceğim şimdi.
Adamlarda P2000 var, USB var, onları al. Piçe.
<laughs> Niye sinirliyim bu kadar? Hemen şuradan bombalarımızı alıyoruz moruk. Gel. Aldım. Bir tane molly alalım.
Nerede adamlar?
Ne? B'ye bassana <laughs> gerizekalı. Oğlum sen CSGO'yu iyice unutmuşsun. Sen zaten zamanda baiting yapıyordun. Hiç sevmezdim seni. Baban da sevmez. Enes bir şey diyeyim, babaları geliyor galiba. Helal. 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 Senin ben amına koyayım ya. Ben de şunu kendim vurdum zannediyorum.
Ben edeyim.
Sese bak şimdi.
Çıkma oraya, çıkma. Evet Özkan da geldi. Özkan hoş geldin kardeşim.
Valla.
Evet kardeşim hoş bulduk. Ne oluyor burada, ne çekiliyor?
Kardeşim muhafız yapıyoruz. Enes olduğu için bu 6. elimiz. Bak Enes vur şunu Enes.
Bekle gel. Canım yok ha. Dilmeyim ama canım yok.
Adam beni hiç görmüyor ki. Hiç öyle takılı ki kafasına. Bu kanka şey almışlar. Ananı s**.
Kalbi uzaklarda bir adam.
Enes ölme. <laughs> Ne olur. Oğlum bunlar manyak şey kullanıyor. Mesut komiserin silahını, helal oğlum. Enes helal. Enes ilaç beyler. Alttan geliyor, baktı yerden geliyor, baktı yerden geliyor. <gasps> Flash at vur, flash at vur.
Edeceğim şimdi seni.
Bekle şimdi değil, oraya değil. <laughs> Lan botlara karşı da heyecanlanma amına koyayım.
Fark var. Seninle benim aramda kocaman büyük bir fark var.
Öleceksin, öleceksin oğlum, onunla oynama. Kafana bir tane vurursa ölürsün. Sabit durma.
Hareketleri izle.
<laughs> Salak salak hareket yapma. Hadi oğlum Enes.
Hareketleri izle.
Enes ne olur vur. Enes ya oğlum düzgün vur. Vallahi sıkıldım ha.
Oğlum ben taşım seni. 30 kilo almışım amına koyayım.
Ya bir tane fazla vurmuşsun. <laughs> Oğlum sen farklı silah vur, ben farklı silahla vurayım. İkisi de farklı olduğu için daha fazla kill gelir. Otomatik olarak.
Operasyonlu. Arkada Emrullah abi konuşuyor.
O da yürekli Sedat ya.
Şöyle ses.
<laughs>
Tamam Enes hallettim kardeşim. Bak geliyorlar, bak Enes, bak geliyorlar bana. Bak geliyorlar. Enes çıktı. Bir. Sağa geliyor. Dur onu. Oğlum maymun lan kardeş. Geliyor. Vur onu, vur onu. İlla ben mi vuruyorum moruk yani ya. 250 Enes hadi ne olur 7 kill la. Alt üstü 7 kill la. Aa Enes <laughs> babaları geliyor kaç. Mithat geliyor, İsrail askeri.
Sikerim sen ha yarrağımın oğlu.
<laughs> Oğlum kendisi söylemedi mi Özkan biz pikniğe gittiğimiz zaman?
Neden İsrail falan bir bağlantınız var mı?
Demedim benim babam İsrail askeri gibi yapılı.
Dedi, doğru kardeşim, doğru dedi. Doğru, doğru dedi.
Ama bilmiyor ki Türk askerinin gücünü arkadaş. Oğlum buradan iyi bir like gelir yalnız ha vallahi. Enes, Enes babaları geldi. Enes vur. Sadece kafaya, sakin. Bak kafaya vurunca mal oluyor. Ha vur sakin, benim mermim bitti.
Adamın işine bak amına koyayım.
Helal. Enes bak her zaman öldüğümüz dalga bu. Oğlum niye hala 4 kill'deyiz biz ya? İkimiz aynı silahla mı vurmamız lazım acaba? Bunlar gittikçe güçlenecekler ha. Yine öleceğiz emin. Çıkacaklar Enes. Evet başladık. Öldüm ki ananızı Enes bana dua oku çabuk.
Phoenix, Phoenix, Phoenix. Sedat Teş, Sedat Teş.
Yani, ooo one v one kalmış bak izle bak.
Sedat Teş at.
Niye kör olmuyorsun? Şey ye. Enes bu niye ölmedi? Enes bu niye ölmedi? Ay 4 canım kalmış, hemen fulle fulle fulle. Enes hadi götünü yem. Enes götünü yem. Tek nine'la vurduk, sayar mı ki bir daha? Oğlum ya bu ne saçma bir görev ya. Bak ben buraya bakayım. Helal.
6 oldu.
6 aynen. 6 saymıyor. Ceza var yerde, dur alacağım. Oo, alt taraf geliyor full. Enes. Helal. 8 2 kill. 2 kill Enes. Enes çıktı. Ne olursun vur, ne olursun vur, ne olur. Helal. Enes saymıyor, kill saymıyor oğlum, kill saymıyor vurdun silahla. Niye sola bak?
Ne yapam, ne yapam oğlum?
Sola bak, sola sola bak. Allah belasını versin böyle görevin ya. Lanet olsun ya. Sebebi neydi ki? 1 bak kill'imi aldım. Glock sayıyor 1. Sen de al birkaç tane kardeş.
Taktiği yapıyor.
Bak bunu saymadı. Başka silaha geç hemen. Bakayım sayacak mı? Tamam bak hemen öldürdüğün silahını al. Enes arkamdan vuruyor. Görüntünü sikeyim sen. Helal. Vurduğun adamın silahını al, hemen öyle daha çok sayıyor. Ben niye deter oynayayım bu kadar?
<laughs> Harun gibi.
Hepsini saymasın lan.
Bak saydı 3.
Burada shift artı var.
Saydı 3. Saydı 3. Dur. Smoke çıktı. Enes sen bunu... Çıldıracağım ha. <laughs> Ya Allah'ım ya Allah'ım ya, ne kadar bir görev ne kadar zor olabilir ki ya. Şunu aldım ben usta.
Senin de ağzın süt kokuyor, CS oynuyorsun ama.
Ya bu konuşma, gelir eline veririm, sabah akşam gezdirirsin.
Neyi, cımbızı mı?
<laughs> Şimdi neyle vurmadım? Tabanca tek nine'la vurma. La hadi la, alacağımız 7 kill ha.
Ya siktir ya.
Aldık bir. Bak başka silah geç. Ne bu? Tek nine. Gel kardeş.
Gelen
Enes hepsi burada Enes. Şunları biraz vur. Aldım P250. Bununla vuracağım. Bir tane daha var burada. Aa şurada smoke'ta. Ben vuram dur. Oğlum. Ha saydı helal saydı. Neyle vurmadı? Adamların silahlarını almamız lazım. CZ. Enes 4 kill la. Vallahi CZ aldım. Enes CZ aldım. 8'i sayacak şimdi dur. Aa bana bırak. Çık. Çok güzel 8 haydi Enes. Kanka benim bildiğim 5-7 kaldı bir. Başka bir de Enes 5-7'la şey o Mesut Komiser'in silahı. Bak saymadı.
Komiser 2.
Aa bunda bak, onu vurup almamız lazım. Vurdun mu? Dur aldım onu, bekle. Aldım onu. Vallahi aldım. Dur bırak ben vuram, bırak. Bırak ben vuram, bırak.
Bak bak!
Dur bir tane geliyor, ben vuracağım dur. Aa burada. Vurma ben vuracağım. Oo bu orospu çocuğu. Gel bunu vurmamız lazım gel. Helal 9 son ki. 5-7 vur 5-7 vur 5-7 vur.
5-7 mi?
Sen vurmadın değil mi 5-7'la?
Kanki yok.
Oğlum 5-7 için hangisinde var? <laughs> Ya bir kill'de ölmeyek ne olur. Dur 5-7 sesi bulmamız lazım Enes. Enes ben neredeyim?
Oy.
Saymadı. Aha 5-7. Lan dur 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 dur. Aa, sizi siktim şimdi izle Enes kazandık. Ha easy.
Oy.
Allah'ım şükürler olsun ya.
60 kilo taşıdım adam amına koyayım.
Kolaydı ya, kolaydı ya. Oh 5 saatte vuracağım bütün killleri aldın ya. Eline sağlık, iyi kanser ettin beni bugün, bravo.
Bak ya. Ya siktir diye kanser ettim ben amına koyayım.
Vallahi Enes'le oynamak çok kolay. Sedat 60 yaşında.